Sevgili kardeşlerim, herkese merhabalar. Kardeşlerim, şimdi sırada yeni bir egzersiz hareketimiz var. Ön omuzlarımızı daha etkili çalışabilmek adına bu hareketi göstereceğim sizlere. Yaptığınız zaman inanın faydasını ilk setten itibaren görmeye başlayacaksınız. Etkili bir omuz hareketi, etkili bir ön omuz hareketi sevgili kardeşlerim. Bu hareketi dört çarpı on iki tekrarla yaparsanız, yani dört set yapıyoruz, on iki tekrar yapıyoruz sevgili kardeşlerim. Gayet de yeterli oluyor. Omuzlarımız harika bir şekilde çalışmış oluyor. Zaten hareket yaptıktan sonra siz bunun farkına varacaksınız. Ben şimdi hareketi gösteriyorum sizlere. Haydi bakalım. Dumbbell'larımızı aldık. Omuz genişliğinde bacaklarımızı açtık. Ve nefes alıyoruz. Veriyoruz. Omuz genişliğinde. Dumbbell'larımızı dik tutuyoruz. Bir, bir. Sağ ve sol bir tekrar sayılır sevgili kardeşlerim. Yani dört çarpı on iki tekrar yapmış oluyorsunuz. Hadi bakalım, kolay gelsin. Durmayın, harekete geçin. Hadi bakalım, hadi bakalım.